Hepinize sıcak bir Osmaniye gününden merhabalar arkadaşlar. Osmaniye yanıyor. Bildiğiniz kırk dört kırk beş dereceleri gördük biz. O kadar sıcak ki nefes almakta bile zorlanıyoruz artık. Umarım bu kötü sıcağı bir an önce atlatırız, bir an önce gider. Normalde ben size bugün aslında yemek, iftar menümü paylaşacaktım yine. Ama olmadı çünkü annem bugün akşam yemeğe çağırdı. Ben de o yüzden akşam tatlılar benden dedim ve kadayıflı muhallebi yapmaya karar verdim. Daha sonra da evde işlerimiz var. Aslında annemin çağırması biraz iyi oldu. Ne zamandır ertelediğimiz işler vardı. Bugün de onları yapacağız eşimle birlikte. Önce tatlımı yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizle birlikte tatlının yapımına geçebiliriz. Bu arada kupta yapmayı düşünüyorum. Normalde hani tarifi annemden aldım. Annem tepside böyle borcamda yapıyordu. Kare kare çıkartıyordu ama ben kupta muhallebi yapacağım. Daha güzel olur. Böyle tek kişilik. Daha tatlı olur diye düşünüyorum. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Bu arada modum düşük değil. <laughs> Moralim de bozuk değil. Bir önceki vlogda da bunlar sorulmuş ama hem Ramazan olunca hem de Osmaniye gerçekten çok sıcak olunca böyle oluyor. Artık idare ederiz hep birlikte. Şimdi tatlımı yapmaya başlayabiliriz. Bu arada defter de önümde açık. Annemin tarif ajandasını aldım. Önce muhallebimi yapayım diyorum bir taraftan. bir litre süt koyacağız. Hazırladım buraya zaten tek tek gidip gidip dolaptan almayayım diye. Şimdi bir litre sütümü koyduktan sonra şuraya bırakayım. iki yemek kaşığı unumuz var. Ee, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir yemek kaşığı pirinç unu. Bunun ikisini karıştırdım. Bir yumurtanın sadece sarısını ekliyoruz. Bu muhallebi güzel oluyor. Yani ben bir iki muhallebi daha denemiştim. Ama bunun tadını daha çok beğendiğim için tarifi annemden aldım. Yumurtanın sarısını da koydum. Bir su bardağı da toz şeker. Bu arada ben vloga başlıyorum. Kuş ötmeye başlıyor. Bu kadar. Şimdi bunu güzelce karıştırıp pişireceğim. Bu arada şey de atayım tereyağımı. Tereyağım da erimiş, biraz erken çıkarttım herhalde. Şunun hepsini atarsam iyi olacak. Tereyağımı da eriteceğim. Daha sonra da kadayıflarımı burada kavuracağım ve üzerine şekerini ekleyeceğim. Açayım ocaklarımı. Başlayayım yapmaya. Anca yetiştiririm çünkü dediğim gibi başka işlerim de var. Onları da yapacağım. Ama yemek yapmayacağım. <laughs> Bugün yemek yapmaktan kurtuldum. Buna en sonda arkadaşlar vanilin ekleyeceğim.
Muhallebim burada pişiyor arkadaşlar. Ara sıra onu gidip gelip karıştırıyorum. Bu kadayıfıma da yarım kilo kadar, hatta benimki biraz yarım kilodan fazla oldu, buzluğumda vardı çünkü. Kadayıf ve bir buçuk su bardağı şeker. Bunu da güzelce kavuracağım şimdi bu yağın içinde. Çok basit ve çok lezzetli bir tatlı. Şöyle. Hepsini aldım. Tamam. Şimdi gidip gelip karıştırıp bunları güzelce kavuruyoruz. Ve bu arada muhallebimizin, muhallebimizi de konuşamıyorum. Bakın sıcak çünkü gerçekten çok sıcak ya. Muhallebimizi de pişiriyoruz. Bunun vanilyasını attım, kapattım altını artık. Bu da burada güzelce kavruluyor. Bakın biraz biraz kahverengileşmeye başladı. Burada da <laughs> dostum <laughs> ne yapıyorsun?
Fındık kırıyorum, içini çıkartıyorum. Şuraya sıçradı bir tane.
Her yere sıçradı, bir tek oraya değil.
Valla zor işi bana veriyorsun Emine. Kusura bakma.
Nasıl?
Zor işi bana veriyorsun.
Hiç ilgisi yok. Zor iş dediği de bu.
Ve bak bir, iki, bir, iki yapıyorum.
<laughs>
bir, iki.
Birlikte kıralım istiyorsun.
Yok. Bitti zaten az kaldı.
İyi hadi. Az kaldı. Onu da üzerine ekleriz olmazsa. Biz fındık kırıyoruz da size gösteremedim. Şöyle.
Biz diyor bak hele.
Ee, ben de yapıyorum.
Bitti ki. Bitti, boşa geldim.
Ay bir şey. İş ki bunu ayıklamada.
Ha şimdi, şimdi diyecek ki fındığı ben kırdım diyecek.
Bakın fındık kıracağımız. <laughs> Değil. Bizim evde fındık kıracağı yokmuş. Biz bunu yeni fark ettik. Havan da yok değil mi? Havan da yok.
Havanımız da yok.
Çünkü sarımsak rendesi var yani. Bunu da Musa yapmış.
Havanla sarımsağın ne alakası var?
Havanda sarımsak dövüyoruz. Başka ne dövüyoruz?
Karabiber falan da dövüyordum ben küçükken.
Ama hazır alıyoruz artık. Bunu da...
Onu ben yapmıştım da.
Ay şeyim yanıyor dur. <laughs>
Vallahi yandı. Vallahi yandı.
Yanmadı.
Yandı.
Yanmadı, yanmadı.
İyi hadi bakalım.
Ay yandı galiba.
Bakın ne oldu. Yandı. <laughs> Ya lafa daldım. Hep senin yüzünden.
Baktım yaktı. Ben geçtim artık.
Yenisini koyduk, o da olmak üzere. Artık çevirmekten kolum yoruldu.
Hayır, ben yapmaya başladım.
Eşim çeviriyor. <laughs> Hayır canım, oraya kadar ben yaptım.
Baktım. Baktım yaktın artık. Ben devreye geçtim.
Hiç ilgisi yok.
Ya ben sizi bir tatlı yapamadım.
Muhallebi hazır zaten de.
Dedim ki bugün tatlıyı sen yap.
Ya.
Yani ben elimi vurmayayım ama ben sizi yapamadım.
Yapamadım. Bakın yapamadığımın <laughs> göstergesi. Fındık kırarken lafa daldım ve bu yandı. Çünkü içinde şeker ve tereyağı vardı. Artık yapacak bir şey yok. Bunu tavuklara vereceğiz. Tavuklar yer mi bunu?
Yer.
Tavuklara veririz bunları. <laughs> Hafif topaklanma olmuş. İki dakika geçtim üzerinden. Bu arada bana bu kullandığım mikser blender setini soruyorsunuz. Ben memnunum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısını Ay, yaşamadım. Hatta bu blender değil de bunun uç kısmında böyle plastik bir şey var. Yani granit tencerelere, çelik tencerelere zarar vermesin diye bir plastiği var. Bence o çok kullanışlı. Bu arada muhallebim de çok güzel olmuş.
Markası ne ki onun?
Karaca'nın Rose Gold serisi. Benim robotumla birlikte tüm set ikisi de. Yani ben memnunum. Herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamadım. Dediğim gibi bu rondosunda da alt kısmında plastik var ve bu tencereleri çizmiyor. Yani direkt tencereye nüfuz ettirebiliyorsunuz. Herhangi bir şey almanıza gerek kalmıyor yani. Bu arada yakmıştım ya. Yenisini de yaptım.
Yenisini eşim yaptırdı bak. Yenisini.
Hayır ya, bak son dakika göründün ya. Artık tamam.
Ay tamam tamam hadi hadi.
Hatta böyle bir iki tane içinde kaçmış yine kavrulmayan ama bu güzelce ilk sıcağını attı. Şimdi kaplara koyacağız. Bu kuplara koyacağız. İşte bir sıra muhallebi koyarım. Bir sıra bundan. En üstüne de fındık koyacağım. Güzelce şekillensin diye.
Akşam için tatlılarım hazır arkadaşlar. Hepsini yaptım. Bu arada fındıkları tüm koydum. Çünkü böyle tane tane ağzımıza gelmesi hoş bir tat veriyor. Böyle altı tane çıktı bu arada ölçülerimden. Hepsini tamamen bitirdik. Birazcık burada yine bu hafif sıcaklığı var. Onu attıktan sonra dolaba koyacağım. Dolapta buz gibi olur. Artık iftardan sonra da yeriz. Şimdi ben balkona çıktım ama balkon bir güneş ki. elli derece herhalde. Normalde Musa evdeyken bunları değiştirecektik. Bunların topraklarını. Burada kumkuatım var. Kardeşimin aldığı papatyalar var. Onlara yeni saksı almıştım. Onları yapacaktık balkonda ama baktık balkonda olacak gibi değil. O yüzden biz apartmanın bahçesine inip bahçede yapacağız. Hem tüm pislik oraya dökülür, orayı temizleriz. Hem de burada toprak falan olmaz. Dediğim gibi önce kaktüslerimi büyük ihtimal ayırırım. Çünkü büyüyen sukulentlerim, kaktüslerim var. Daha sonra da kumkuatım. Şurada yeşil bir bitkim var. Düğünde hediye gelmişti bu bana. Ama bunun toprağı azaldı. Çünkü yere düştü. Balkonda rüzgardan düştü. Ve toprağı azaldı. Ona toprak ekleyeceğiz. Burada da toprağım var zaten. Toprağım da hemen burada. Şimdi dediğim gibi bunları aşağıya indirip aşağıda yapmaya başlayacağız. Bakın güneşten gözümü açamıyorum. İnelim mi artık? Büyük tepsilere koyup indirelim.
Aynen, onları bir tepsiye koyalım. Toprağı ben indiririm şimdi.
Toprağı da indirelim. Tamam, o zaman biz artık aşağıya iniyoruz. Bahçeye. Bahçede görüşürüz. Asansörle gezmeye çıktılar.
Asansöre renk geldi.
<laughs> Değil mi? Yok zaten asansör bayağı renkli de altın varaklı falan.
Aslında böyle süsleyecekler, böyle çiçek, çiçek falan dikecekler kenarlara. Küçük küçük.
Bakın gezmeye çıktı çiçeklerim. Ay yoruldum. Taşı bunları sırayla asansöre taşı taşı.
Çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Sıcak olmasa bunu balkonda yapardık.
Evet ama balkon çok güneş.
Hadi geçsin.
Hepsini indirdik buraya. Burada yapacağız. Bakın bu tarafta güneş. <laughs> Musa'cığım da burada. Ne yapıyor biliyor musunuz? Durun size anlatacağım şimdi. Yapamıyor.
Bismillah.
Şimdi biz duramıyorum da böyle saksılar almıştık. Normalde siyah saksı çok aradık ama bulamadık. Dedik ki biz bunu alalım. Ne oldu?
Bir şeyle tutayım diyorum da şöyle. Elime gelmesin diye.
Aa, biz eldiven de almadık. Neyse şöyle yap.
Nasıl önemli değil. Bileğime gelmez mi?
Ama bir dakika dur anlatayım da ne yaptığımızı.
Tamam hadi.
Şimdi biz bu saksıları aldık. Hem de çok uygun fiyata aldık. Siyah saksı da bulamadık. Hep bu saydam saksılardan vardı. Benim de onlardan vardı aslında, kullanmıyorum diye anneme verdim ben. Bu saksıları bu sprey boyayla boyamaya karar verdik. Yani bir süre sonra belki atar ama çok fazla atmaz dedin değil mi sen?
Ya çok fazla atmaz herhalde.
Attıkça da boyarız yani.
Bakacağız falan ama.
Gayet güzel olacak. Deneyeyim mi?
Elini boya yaparsın ki.
Oraya yapma. Aşağı doğru yap. Ya böyle tutacak bir şey. Elim boyu olur. Fazla yapma.
Bakın.
Efendim?
Mükemmel oldu. Çok güzel oldu.
Var. Yok, ne oldu?
Çok güzel oldu. Boşa aramışız o kadar saksıyı. Keşke taburemiz olsaydı. Altına gerek yok ki, altını yapma. Efsane oldu.
Elime geliyor, gördün mü?
Efsane. <laughs> Ben diyorum ki efsane oldu. O diyor ki elime geliyor. Ama boyayacağımız çok bir şey yok. Üç saksı var değil mi sadece? Çünkü diğerlerine büyük güzel bulduk. Çok güzel oldu baksana.
Güzel oldu evet.
Bunları mutfağa da koyabiliriz değil mi? Kaktüslerimizi. Ya hava sıcak ya. Osmaniye'de içeriye de bitki koyamıyoruz yani. Kışın doğalgaz yanıyor, sıcak oluyor. Yazın da hava zaten sıcak. Tamam, o yeter.
Aynen.
Ama bu kuruyacak mı?
Birazdan kurur ki o.
Böylece boyadık. İki, üç tane. Şimdi burada bunlar kuruyacak. Biz gidip diğer işlerimizi halledeceğiz.
Boyanmamış yeri var mı?
Hayır yok, ellerine sağlık.
Sağ olasın.
Göstersene tam bir yakından. Çok güzel görünüyor ama heh, gösterdim. Bak o çiçek detayları güzel çıkıyor.
Hı hı.
Dur bir dakika, netlemiyor. Heh. Sıkma yeter. Hadi gel öbür tarafa gidelim artık. Ay.
Kuruyor onlar.
Ee, şunu bakın, şu kaktüsümü.
Onu da bana ver.
Bunu bana İstanbul'dan teyzem dikmişti. Şunu ve bunu. O siyahlara geçirmeye karar verdim.
Bu çöpün, şu çöp bir daha bana versin.
Ben çıkartayım, sen toprakları, ama onlar kurumadı daha değil mi?
Yok, çıktı zaten ki. Bak.
Bu toprakları ne yapacağız?
Bak.
Böyle mi çıkartalım?
Çamur olmuş bak şu tarafta. Eskimiş.
Çok eskidi canım. Bir yıl olacak ama.
Hmm. Tamam tamam. Tamam,
Aa, bu yaş işte. Bunu sulamıştım çünkü dün akşam.
Bak bu çamur değil taban ama şunun tabanı çamur çıktı.
O kötü olmuş. Çünkü baksana bu bence olmuyor.
Şöyle yapsana bak bak. Şöyle yap. Tamam.
Heh.
Bak.
E o kurumadı şimdi ne yapacağız? Söktüm bunları.
Kurur kurur şimdi ama.
Ama bu topraklardan bence ayıralım bunları.
Bunu çoğaltabilirsin ha. Yok yok.
Ayıralım ayıralım.
Ayıralım mı? Kendi toprağıma.
Evet ya, bunlar çok eski ama.
E, tamam.
Ya hafif şöyle al kenarlarını.
Bana bırak.
Anladın mı canım?
Bak şununki çok eski bir toprak. Korkuyorum ellemeye de.
Bir şey yapmaz.
Bir şey yapmaz mı? Baksana. Ay bak bu taşlaşmış resmen. Güzel. Bunu hiç ellemeyelim. Hih! Eline batar.
İşte dikkat ediyorum da.
Şuraya koy. Çubukla şey yapalım.
Ver bana.
Bakın bu da kocaman oldu. Bunun geçen sene böyle kocaman çiçeği çıkmıştı. Gene çıkacak sanki. Bunu ellemeyelim.
Bu böyle taşlı kirli bir toprağı var.
Ama bunun toprağını ne yapalım? Değiştirelim mi?
Bayılıyor ama şöyle dursun mu?
Hepsini mi değiştireceğiz? Çok soru sordum değil mi?
Hepsini iş yapma hepsini.
O zaman hepsini çıkartıyorum.
Hı hı.
Evet Bahçıvan Bey. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi kumkuatı ilk başta ekip ayıracağız onu. Şunlara zarar verme de be. Biz yukarıya çıktık. Bu arada aşağıda yapıyorduk aslında işlerimizi ama siteye gelen giden oldu. Daha sonra sitenin bu bahçe işleriyle görevli olan abla geldi. O uğraşıyordu derken biz çekemedik doğru düzgün. Çünkü hani kameranın önünden gelip geçiyorlar. Belki de hatta çektiğim yerlerde görünmüşlerdir de. Şimdi bunların gelir gelmez aslında ilk can suyunu verdim. Çünkü çok susamışlardı. Onları verdim ama geri içeriye koştum. Çünkü hala gördüğünüz gibi güneş var. Şimdi bu dışlarını temizleyeceğiz. Boyadıklarımızın dışlarına hafiften toprak yapıştı. Biraz acele ettik galiba. Çünkü oruç olunca biraz kötü olduk. Musa da benden kötü oldu. Şimdi dediğim gibi buraları toplayacağım. Dışlarını yıkayıp şöyle hemen kenara dizerim. En sonunda size gösteririm zaten.
Hepsi çok güzel oldular. Ama bu papatyanın galiba içeride durması lazım. Şu üçlüyü mutfağıma almayı düşünüyorum. Bu da dev kaktüsüm kocaman oldu. Bu şekilde. Ellerine sağlık hayatım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Yorduk seni biraz.
Vallahi dört beş tane için bu kadar yorulacağımı tahmin etmiyorum.
Ama ben sana dedim ki gel akşama doğru serinlikte yapalım. Ama bugün serinlik geleceği de yok.
Neyse zaman geçti, iyi oldu.
Aynen.
Bir saat falan kaldı zaten iftara değil mi? Bir, bir buçuk saat anca.
Evet. Bir saat falan kaldı.
İyi zaman geçirdik.
Çok güzel oldular.
Ama güzel oldu bak.
Evet. Bak şurayı, şu üçlüyü alıp masanın üstüne koyarız.
Boyadıklarımız da güzel oldu. Aynen.
Burası da bizim salona giren kapımız. Onun önünü de kapattık.
Bunlar salona koyacağım değil mi ikisini?
Şunu oturma odasına koyacağım da şu galiba kumkuat içeriği olmaz.
Niye?
Ya ölür belki.
Neden ölsün ki? Bu içeri, içeri bitkisi değil mi?
Sıcak ya içerisi. Bir bakalım bakalım.
Ben tam bilmiyorum ama.
Hadi hazırlanalım artık.
Hadi.
Biz evimize geldik. Yemeğimizi yedik. Bu arada çarşıda çok az böyle biraz arabayla dolandık. Eşime dedim ki sıkılıyorum artık, yani gerçekten sıkılıyorum dedim. Biraz dolandık ve eve geldik. Şimdi balkona oturdum. Bu arada balkona bir değişiklik daha yaptım. <laughs> Şimdi size onu da göstereceğim. Kahvelerimizi de hazırladım. Eşimle birlikte balkonda kahve keyfi yapacağız. Şimdi size balkonumu göstereyim. Lambaları söndürsene be. Bakın çok güzel oldu. <laughs> Şimdi biz burada normalde lamba açık oturmuyoruz. Bir dakika görünmedi ama. Hı. Böyle yaptık. Çok güzel bir görüntü oldu. Burada da kahvelerim hazır. Ama soğuyacaklar artık. Artık ben kahve keyfi yapacağım arkadaşlar. Bu arada eşim içmeye başladı. Onu göstermiyorum. Şimdi ben de kahvemi içeceğim. Bu arada şu gerçekten sinirlerimi <laughs> bozdu. Onu oradan kaldıracağım. Pembe pembe.
Çek çek o.
Aynen buranın çekçeki ama kötü görünüyor orada.
Orada unutmuşuz.
Şimdi fark ettim yani kötü göründüğünü.
Bazen banyoya götürüyorum da orada unutmuşum.
Neyse ben artık videomu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.